Merhaba arkadaşlar, ben Rezan. Bugün 6. dersimizde ismin cinslerini öğreneceğiz. Yani maskülin, eril, feminin, dişil, neutru, nötr isimlere birlikte bakacağız. Öncelikle bir hiç bilmeyen, hiç karşılaşmamış arkadaşlar için kısaca bir açıklama yapmak istiyorum. Türkçe'de böyle bir yapı yok arkadaşlar. Bazı dillerde yine bu şekilde ismin cinsiyetleri var ama Türkçe'de ya da İngilizce bilen arkadaşlarımız varsa İngilizce'de bu yapı yok. Yani örnek veriyorum, bir masadan bahsediyorum. Masanın bir cinsiyeti var arkadaşlar. Feminin, dişil. Ya da örnek veriyorum, bir arkadaşımdan bahsedersem o arkadaşım kız ise farklı bir şekilde söylüyorum arkadaş kelimesini. O arkadaşım erkek ise farklı bir şekilde söylüyorum. Şimdi bunlarla ilgili birçok örnek yapacağız. İlk başta mümkün mü bu kadar çok kelimeyi kısa sürede öğrenmemiz gibi insanın kafasında soru işaretleri oluşuyor. Bende de tabii ki oluştu. Ama inanın örnek yaptıkça, maruz kaldıkça bu dile ya da yazdıkça, okudukça kısa sürede bir sürü kelime öğrenebiliyoruz. Neden öğreniyoruz? Çünkü hoca ezbere karşı. Şimdi arkadaşlar, maskülin, eril, feminin, dişil, neutru, nötr yani tarafsız. Gen tür demek. Tür cins demek arkadaşlar. Maskülinlerde ben bir diyeceğim zaman un, iki diyeceğim zaman doi kullanıyorum. Mesela bir erkek arkadaş dediğimde o bir un olacak. Ya da iki erkek arkadaş dediğimdeki iki doi şeklinde söylenecek. Femininlerde ise bir demek için o, iki demek için doğa kullanacağız. Yani mesela masa. Bir masa demek için o, o masa, iki masa demek için doğayı kullanacağız arkadaşlar. Oradaki iki için de doğayı kullanacağız. Neutro arkadaşlar muhteşem bir yapı. Kimseyi kırmıyor. Tekilini maskülinden alıyor. Bir diyeceğim zaman maskülinmiş gibi düşüneceğim. Un diyeceğim. İki diyeceğim zaman da femininmiş gibi düşüneceğim. Doğa diyeceğim. Mesela pix, tükenmez kalem. Bir tükenmez kalem demek için tekilinde bir derken maskülin gibi düşüneceğim pix'i. Ama iki tükenmez kalem diyeceğim zaman feminin gibi düşüneceğim. Doğa pixur şeklinde. Şimdi örneklerle daha da iyi anlamaya çalışalım. Băiat erkek çocuk demek. Erkek çocuk. Un băiat bir erkek çocuk. Doi băieți iki erkek çocuk. Şimdi gözlemlediğimiz üzere tekildeyken isim farklı, çoğuldayken farklı. Neredeyse bütün kelimeler tekildeyken farklı, çoğuldayken farklı arkadaşlar Romence'de. Biz Türkçe'de sadece lar, ler eki ekliyoruz. Bu şekilde çoğul yapıyoruz. Ama Romence'de her bir kelimenin kendi çoğulu var.
Her bir ismin, her bir sıfatın arkadaşlar hepsinin farklı bir çoğulu var. Tabii ki çok da aşırı fark yok yani. Birkaç tane harf değişiyor sadece. Un băiat, doi băieți. İ bir tane olduğu için băieți diye okumadım. Băieți. Bundan sonrası hepsi için aynı arkadaşlar. 2'ye kadar gelmeyi öğrendikten sonra 3, 5, 10, 100 hepsi için aynı çoğulu kullanacağım. Yani trei băieți, cinci băieți, o sută de băieți şeklinde. Şimdi student'e bakalım. Student öğrenci demek arkadaşlar. Ama bu erkek öğrenci. Eğer kız öğrenciden bahsetmek isterse studenta diyecek de. Un student bir erkek öğrenci, doi student iki erkek öğrenci. Șase studenți, șapte studenți şeklinde devam ediyor. Bizim olayımız sadece 1 ve 2'de arkadaşlar. Gerisi zaten buradaki çoğuluyla devam ediyor. Öğretmen, profesör, öğretmen. Bu erkek öğretmen arkadaşlar. Kadın olsaydı profesoara derdi da. Un profesor, bir erkek öğretmen. Doi profesor, iki erkek öğretmen. Cinci profesor, șapte profesor şeklinde devam ediyor. Feminine geldim. Bir demek için o, iki demek için două kullanıyordum. Yani fata kız çocuğu demek. Şimdi bir kız çocuğu o fata. O fata bir kız çocuğu. İki kız çocuğu demek isteyeceğim. Două fete. O fată, două fete. Două aslında arkadaşlar da benim artık ağzım doğuya çok alıştı. O doğa şeklinde bazen doğu diyorum, bazen doğa diyorum. Neyse. Trei fete 3 kız, cinci fete, șapte fete şeklinde devam ediyor. O studenta. O studenta bir kız öğrenci. Două studente iki kız öğrenci. Șase studente 6 kız öğrenci. O profesoară bir kadın öğretmen. Două profesoare iki kadın öğretmen. Cinci profesoare 5 kadın öğretmen. Şimdi nötrüye geldim. Bu neydi? İkisinin karışımıydı. Tekillerde maskülin gibi davranacak, çoğullarda feminin gibi davranacak. Bu sadece bu kural için değil arkadaşlar. Biz şunu iyi öğrenelim. Nötru tekilde maskülin, çoğulda feminin. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Sadece burada bu bilgiyi kullanmayacağız. İlerleyen derslerde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bu bilgiyi iyi öğrenelim. Nötru tekilini maskülinden alır, çoğulunu femininden alır. Scaun sandalye demek. Un scaun bir sandalye, două scaune iki sandalye. Trei scaune, patru scaune şeklinde devam ediyor. Un pix bir tükenmez kalem, două pixuri iki tükenmez kalem, cinci pixuri 5 tükenmez kalem. Un balcon bir balkon, două balcoane iki balkon, șapte balcoane 7 balkon.
20 de balcoane. Şimdi arkadaşlar burada çok küçük bir kural vereceğim. Biz sayıları öğrendik geçen dersimizde. 19'a kadar sayılarda herhangi bir ekleme yapmıyorum. Zece balcoane, 11 balcoane, 19 balcoane. Ama 20'ye geldiğimde, 20'ye geldiğimde buraya arkadaşlar yanına bir arkadaş istiyor o da. 20 de balcoane ya da 40 de an 40 yılda ya da 50 de studenți 50 öğrenci. Yani 19'a kadar geldiğimde herhangi bir şey kullanmıyorum ama 20'den sonra D'yi ekliyorum. Zaten günlük hayatta siz duyuyorsunuzdur. 50 de lei. Yani alışveriş yaparken 20'nin üzerindeki paralarda D'yi kullanıyoruz. Oradan belki kulak aşinalığınız vardır. Mesela 50 de lei 50 lei, 5 lei 5 lei. Daha burada D'yi kullanıyorum çünkü 20'den sonra benden D'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar burada kabaca %100 olmayan bir kural, bir kolaylık vereceğim. Ama dediğim gibi %100 geçerliliği yok. Çoğu zaman işe yarıyor bunlar ama biz genel olarak örneklerle, duyarak hepsinin kendi çoğulunu öğreneceğiz. Ama şöyle de bir kolaylık var. Mesela arkadaşlar maskülin tekiller genellikle sessiz harfle bitiyor. Maskülin tekiller genellikle sessiz harfle biter. Gördük. Konsoana ile bitiyor yani. Maskülin çoğullar genellikle i ile biter. Maskülin çoğullar genellikle i ile biter. Femininlere geldik arkadaşlar. Buna rahatlıkla %100'e yakın diyebilirim arkadaşlar. Feminin tekiller a ile biter. A, mama, casa şeklinde. Tabii ki istisnalar var. Mesela carte. Carte aslında feminin bir isimdir ama a ile bitmez. Ama %100'e yakını bazı istisnalar hariç feminin isimler a ile biter tekildeyken. Bir de dikkat ederseniz Romanya'daki neredeyse bütün kadın isimleri A ile bitiyor. Galiba bunu zaten ilk dersimizde söylemiştim. Genellikle feminin çoğullar E ile biter arkadaşlar. Genellikle feminin çoğullar E ile biter ama istisnalar var dediğim gibi. Mesela o carte, doua cărți gibi. Cărți aslında i aldı, maskülin gibi davrandı orada. Ama hayır, o feminen bir isim ve bir istisna. Bunun gibi tabii ki pek çok kelime var. Neutru'ya geliyorum. Neutru'da arkadaşlar ben çoğul yaparken genellikle E kullanıyorum Neutru'da. Ur ya da oane.
E, ur ya da oane. Genellikle bunları kullanıyorum. Bu şekilde scaune, pixur, stilour, taxiur, telefon, telefoane ya da kayet, kayete şeklinde çoğullarda genellikle e, ur ve oane görürüz. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafta daha fazla örnekle devam edelim dersimize. Az önce gördüğümüz yeni kuralımızla ilgili birkaç tane örnek hazırladım burada. Mesela cinci fete 20'den küçük olduğu için D'yi kullanmadım. Cincizeci de fete 50 kız çocuğu. Bunları hadi beraber yapalım. Șapte, trandafir arkadaşlar gül demek. Trandafir gül. Sizce burada D var mıdır yok mudur? Yoktur. Evet. Șapte, trandafir, 7 gül. Treizeci, 30, an, yıl da 30 yıl diyeceğim. Sizce burada D var mı yok mu? Artık herkes D olduğunu biliyor. En azından sesli bir şekilde söyleyelim hep beraber. Treizeci de an. Treizeci de an. Zece, zile. Gün demek arkadaşlar. Zile çoğulu. Zece zile. D yok değil mi burada arkadaşlar? Zece zile 10 gün. Douăzeci prieten. Prieten arkadaş demek arkadaşlar. Douăzeci 20. 20 arkadaş diyeceğim. Sizce burada D var mı? Evet var. Douăzeci de prieten. Şimdi maskülin, feminin ve nötr ile ilgili birkaç tane örnek görelim. Hem konuyu birazcık daha oturtalım kafamızda hem de yeni kelimeler öğrenmiş olalım beraber. Un copil, doi copii. Bir çocuk, iki çocuk. Maskülin kısımdayız şu anda. Un frate, doi frați. Bir erkek kardeş, iki erkek kardeş. Un medic, doi medici. Bir doktor, iki doktor. Doktor da diyoruz aynı zamanda, medik de diyoruz arkadaşlar. Un leu, leu aslan demek. Para birimi de zaten Romenlerin leu'dan geliyor. Yani aslandan geliyor. Un leu, doi lei. Bir aslan, iki aslan. Prieten arkadaş. Un prieten, doi prieten. Bir arkadaş, iki arkadaş. Un coleg bir iş arkadaşı ya da sınıf arkadaşı olabilir. Un coleg, doi colegi. Bir arkadaş, iki arkadaş diyelim yine. Bunlar erkek arkadaşlar da erkek. Un pom bir meyve ağacı. Kopak duymuşsunuzdur belki. Kopak arkadaşlar normal ağaç. Pom da meyve ağacı. Un pom bir meyve ağacı. Doi pom iki meyve ağacı. Feminin isimlere bir bakalım beraber. O prietena bir kız arkadaş. O prietena. Două prietene iki kız arkadaş. Bu arkadaşlar sadece sevgili anlamında değil. Örnek veriyorum, benim okuldan iki tane arkadaşım var. Ayşe ve Fatma. İkisi de kız. İşte o zaman benim iki tane kız arkadaşım var dediğim zaman prietene'yi kullanacağım.
O colega bir iş arkadaşı, bir sınıf arkadaşı, kadın. Două colege. Burada ses grubu var. Cam, canta. Buralardan hatırlıyoruz bunu. Două colege. O inginera. O inginera. Inginera arkadaşlar mühendis demek. Kadın mühendis. Inginera. Două inginere. İki kadın mühendis. Maskülin kısımda un inginer, doi inginer şeklinde. O masă, două mese. Bir masa, iki masa. O casă, bir ev. Două case, iki ev. O sticlă, bir şişe. Ama burada arkadaşlar şu var. O sticlă, bir şişe. Două sticle, iki şişe. O floare, bir çiçek. O floare. Două flori, iki çiçek. Bakın arkadaşlar, bundan dolayı %100 kural veremiyoruz. Burada mesela size bir önceki yerde demiştim ki genellikle femininler çoğullarda e alır. Kart örneğini de vermiştim orada. Yine bir tanesi de burada i. Yani yok sayılamayacak kadar çok fazla istisna var. O nedenle genel kural vermekten kaçınıyorum. Două flori, iki çiçek. Neutru. Neutrolarda birkaç tane örnek bakıyoruz. Un caiet, bir defter. Două caiete, iki defter. Un creion, bir kurşun kalem. Două creioane, iki kurşun kalem. Gördüğünüz gibi tekillerini maskülinden alıyor, çoğullarını femininden alıyor. Un ziar, bir gazete. Două ziare, iki gazete. Un taxi, bir taksi. Două taxiuri, iki taksi. Un raft, bir raf. Două rafturi, iki raf. Un geam, bir cam. Pencere fereastră arkadaşlar ama bazen ben aynen Türkçedeki gibi camı aç şeklinde de kullanılabilir belki de. Ama pencere aslında fereastră. O fereastră, două ferestre. Artık her bulduğumuz ismi cinsiyetleriyle söylemeye alışalım. Două geamuri, iki cam. Un pat, bir yatak. Două paturi, iki yatak. Pat yatak demek arkadaşlar. Evet, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Bildiğiniz isimleri aynen bu şekilde un, doi haliyle yorumlarda paylaşırsanız diğer arkadaşlar da sizin bilgilerinizden faydalanırlar. Romence ile ilgili daha detaylı örnekler için kanalıma abone olabilirsiniz. Orada sizler için hazırladığım çalışma kağıtlarına ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sıradaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.